Önemli konu konuşacağız. Bu yeni gündeme gelmiş, yeni tartışılıyor. Ee, çok önemli. Yani demokrasi gelişmemiş ülkelerde de çok tehlikeli bir uygulama. Onu da konuşup soracağız. Kendisi cevaplandıracak. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Öncelikle hayırlı olsun diyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Avcılar Belediye Başkan aday adaylığınız.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
E, Rabbim nasip ederse eğer size de verirseler yakışır. Çünkü Avcılar'da büyüdünüz. Yani gençliğiniz, çocukluğunuz burada geçti.
Evet.
Hem kent konseyinde hem Avcılar Belediyesi'nde, yani burada parti içerisinde de iyi bir abilik yaptınız. Dolayısıyla size yakışır. Efendim e, bazen soruyoruz efendim, siz kısaca kendinizi tanıtır mısınız diye. Bu bazı insanların hiç hoşuna gitmiyor.
Evet. Evet.
E, baktım bir gün bana da sordular, benim de hoşuma gitmedi. Çünkü neresinden başlayacağımızı bilemedik.
Evet.
E, yine izleyicilerimiz sizi kısaca tanımak ister. Buyurun.
Yani evet, şablon birkaç cümle vardır kendini tanıtmak için. Biz de onları söyleyelim.
Evet.
Ee, İlkokul, ortaokul, lise tahsilim doğduğum yer Ardahan'da tamamladıktan sonra ön lisansımı e, Ege Üniversitesi'nde e, maliye ve muhasebe alanı üzerinde yaptım. Lisansımı yine Ege Üniversitesi İşletme Fakültesi'nde tamamladım. Master'ı Berlin Teknik Üniversitesi'nde Almanya'da yaptım. Ülkeme döndükten sonra muhtelif firmalarda yönetici olarak görev yaptım. Ee, siyasete girdikten sonra kurucu ilçe yöneticisi olarak başladım Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Daha sonra başkanlık, il yöneticiliği, ilçe delegeliği, kurultay delegeliği, efendim e, meclis üyeliği, başkan vekilliği, siz de söylediğiniz milletvekili adaylığı derken buralara geldik. Yani gençliğimizi, e, efendim bütün tecrübelerimizi avcılarda tamamladık. Sorunları biliyoruz, avcıları tanıyoruz, e, çözümler üreteme, üretecek tecrübedeyiz. Bu bakımdan partimize bir talep açtık. E, umarız, dileriz, bizi dinlerler, karşılarlar. Biz de elimizden geleni e, bu tecrübemizi halkımızla birlikte el ele vererek bir sonuca götürürüz.
E, hayırlı olsun diyelim. Hayırlı olsun ama efendim e, Avcılar'da neler yapacaksınız, projelerin nedir sorusunu sormayacağım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çünkü bu kentin e, çocukluğundan beri çocuk gibi kent büyür ya, gelişir.
Evet.
Yeşil kenti var, Tahtakalesi var, on tane mahallesi var. Hepsini gezmişsiniz, hepsini milletvekili adaylığı döneminde de gitmişsiniz.
Evet.
Şey, biliyorsunuz tabii ki siz de kendi kadronuzla herhalde tabii ki seçilirseniz başlayacaksınız.
Evet. Şimdi küpeli aday adaylarına hep ne yapacaksın diye sorulur. Ben ne yapacağımı değil de önce bir ne yapmayacağımı söyleyebilir miyim?
<laughs>
<laughs> Şimdi bilirsiniz e, belediye başkanları bütçe yönettikleri için imkanları geniş insanlardır. Herkesin yolu bir şekilde belediye ile kesişir. Bu bakımdan belediye başkanları e, bazen bu güçlerini örgüte müdahale etme yönünde kullanırlar. E, Başkan seçerler, kimin başkan olacağına karar verirler, delegeye müdahale ederler. Ben bunu yapmayacağım. Yani örgütü kendi alanında, ben de kendi alanımda görev yapmaya çalışacağım. Bunu çok önemsediğim için önce söylemek istedim. Buyurun şimdi siz sorun.
Başka yapmak istemediğiniz var mı madem ki konuyu açtık?
E var tabii, israf yapmayacağız. Efendim e, kendi milletin bize emanet ettiği malı, beytül mali, e, partimizin kültürüne uygun, kendi malımız gibi düşünerek e, ona göre hareket edeceğiz. Evet.
Şimdi Terzi Fikri bin dokuz yüz seksenlerde bir belediye başkanlığı yapmış.
Evet. E,
Ne izini kimse silebiliyor, ne de ona benzer bir belediye başkanlığı kimse yapmadı. Dolayısıyla halen yaşıyor. Herkes onur diyor, ben diyor Terzi Fikri gibi belediye, halk belediyeciliği yapacağım. Dolayısıyla bazen diyorlar ya, avcıları avcılar halkıyla yöneteceğim. Ha, bu konuda bir neler yapacaksınız?
şimdi e, toplumda yaptığı hizmetlerle öne çıkan isimleri örnek almak doğaldır. E, evet, Terzi Fikri sosyalist kültürle yetişmiş. Efendim, e, gerçekten halkıyla omuz omuza olmuş. Hiç kim hiçbir hizmetini halka rağmen yapmamış. Her şeyini halkla birlikte yapmış. E tabii onun da iyi yanlarını örnek almak doğrudur. Ama ben Seyfullah Aydın gibi belediye başkanı olacağım.
Peki. Sorumun cevabını aldım. Efendim, e, hayırlı olsun diyorum ama Türkiye'nin gündeminde çok önemli bir konu var.
Teşekkür ederim.
E, bana göre adaylık açıklamasında tabii e, siz de kendi kadronuzda geldiniz, projeleriniz var. E, onu mutlaka adaylaşınca halkla paylaşırsınız ama bu toplumsal kredi notu diye bir söylem piyasada ama gelişmiş demokrasi, demokrasinin geliştiği ülkelerde bu uygulanabilir. Çünkü orada torpil yok.
Evet.
Özellikle Türkiye'de böyle bir şey olursa, yani eğer de torpil de işine karışırsa, yani bana göre tehlikeli bir uygulamadır. Çünkü bunun uygulama içerisinde kesinlikle şeffaf olması gerekiyor.
Evet.
Ha, sizinle konuşurken tabii ben de biraz ürktüm bu işten.
Evet.
Ya ben de bu işten yani haksız bir şekilde zarar, adaletsizlik olursa, hak, hukuk, adalet olmasa ben de zarar göreceğim kaygısını yaşadım.
Evet. Evet. Evet.
E, bize bu konuda bir bilgi verir misin? Hazır geldik. Adaylık zaten açıkladınız. Son birkaç cümleyle nasıl belediye başkanlığı yapacağınızı açıkladınız. Şimdi biz bu toplumsal kredi notunu konuşalım. Buyurun efendim.
Şimdi insanlar bunu önemsemiyorlar. Hükümetimiz bunu gündeme getirdi ve bunun uygulaması için çalışmaların başlatıldığını ilan etti. Ee, ancak e, konunun içinde kredi ve not kelimesi geçtiği için insanlar bunu bir sigortacılık, bankacılık mevzuatı gibi düşünüyor. Yani krediden biz bunu anlıyoruz. Oysa ki bu kesinlikle böyle bir şey değil. Yani bu kredi notu şu demek: gün geçtikçe yoğunlukla hayatımıza giren yapay zeka bir gün insanların e, insanları idare etme, yönetme konusunda işi ele alacak yapay zeka. Bu da bunun ön hazırlığı. Şimdi buradan biz ne anlıyoruz? Yapay zeka sizin giyim alışkanlığınızı, beslenme alışkanlığınızı, borç ödeme alışkanlığınızı, e, ödediğiniz cezaları, efendim, e, yaptığınız her hareketi kameralarla izleyerek sizi, örneğin e, bunu uygulayan ülkelerin başında Çin var. iki bin on altı iki bin on yediden beri uygulanmakta bu. İlk uygulamaya girdiği dönemde e, yetmiş beş bin kamerayla insanlar izleniyordu. E, şimdi üç yüz elli bin kamera ile izleniyor insanlar. Şimdi bu yapay zeka öyle bir şey ki sizi bir anlık görmesi, saniye ihtiyacı yok. Bir anlık görmesi sizi yetiyor, tanıyor, kim olduğunuzu biliyor. Sadece kim olduğunuzu bilmiyor. E, tüketim alışkanlığınızı biliyor, yaptığınız alışverişten. Ödemediğiniz cezaları biliyor. Hangi tür cezaları sık sık işlediğinizi biliyor. Kurallara uyup uymadığınızı biliyor. Sizi göz bebeğinizden tanıyor, yüzünüzden tanıyor, plakanızdan tanıyor. Yani kaçarınız yok bunda. Sonra sistem sizin bu alışkanlıklarınızı üst üste koyup size bir not veriyor.
Hmm.
Şimdi e, örneğin bankadan kredi talebinde bulunacaksınız. Veyahut da bir kurumdan, bir özel şirketten, bir şahıstan iş talebinde bulunacaksınız. Şimdi biz ne yapıyoruz? Bir C V veriyoruz, bir referans gösteriyoruz. Bu ortadan kalkacak. Sizin bir notunuz olacak. O nottan kim olduğunuz bilinecek.
Şimdi sizin de önemsediğinizi hissettim. Az önce dediniz ki demokrasi gelişmiş ülkelerde bunun uygulanması çok faydalı bir şey. Doğru söylüyorsunuz. Katılıyorum. Çok güzel bir cümle. Çünkü insanlar bu notunu yüksekte tutmak için kurallara uyma alışkanlığı edinecekler. Suç işleme eğiliminden vazgeçecek. Ee, efendim bir takım formalite işler e, ortadan kalkacak. Bu çok doğru. Ama diyelim ki demokrasi gelişmemiş veyahut da biraz e, efendim yönetimde tek yanlı, efendim e, sen bir suyunu iç, rahatsızlandın galiba.
Evet, buyurun, buyurun.
Evet. Mevsimsel bir durumun da var. Geçmiş olsun.
Yok, ben hep öyle öksürürüm.
He.
Ben izleyicilerimiz tanır.
Şimdi örneğin bizim ülkemizde bunun uygulanmaya girmesi durumunda. Diyelim ki bu yapay zeka bu bizim davranış biçimimizi kontrol edip bize not veriyor. Ya şöyle bir şey, şöyle bir şekil yüksek sesle düşünelim. Camiye gidiyor mu gitmiyor mu gibi bir değerlendirme yapsa. Efendim e, muhalefet partilerine üye mi değil mi? E, türban kullanıyor mu? Efendim e, hükümeti eleştiriyor mu? Efendim e, sosyal medya paylaşımları nasıldır gibi böyle e, çok uç alanların değerlendirmesi esas alınırsa bu çok kötü bir uygulama. Yani sizin dediğinize katılıyorum. Çok güzel bir cümleydi. E, hukukla, hukuk devleti, demokrasiyle idare edilen ülkelerde güzel bir uygulama. Yapay zeka insanların yaşamını kolaylaştıran, bir lüzumsuz formaliteyi ortadan kaldıran bir şey. Ama bunu uygulayan erk iyi niyetli değilse de çok tehlikeli bir şey. Şimdi hükümetimiz e, bu konunun altyapısı için bir çalışma başlattığını, bundan sonra insanların bir kredi notu olacağını, size bir örnek vereyim Çin'den. E, yirmi altı milyon insan uçağa binememiş kredi notundan ötürü.
Oo, çok.
Tabii. Gerekçe yani sizin davranış biçiminiz uçakta yolcu etmeniz için bir potansiyel tehlikesiniz.
altı milyon insan metroya binemiyor. Siz e, kuralları çiğneme alışkanlığı yüksek olan bir insansınız. Bindiğiniz metroda rahatsızlık verme ihtimaliniz çok büyük, binemez. Şimdi buradan şuraya varıyoruz. Yani bunu bir ömür boyu yapmıyor. Sizi takip eden yapay zeka, sistem bu alışkanlıklarınızı terk etmenize göre size sosyal yaşamda hangi alanlara yöneleceğinize müsaade ediyor ya da etmiyor. Bu bakımdan e, insanlar bu örnekleri görünce kendine çeki düzen veriyor. Uygulama güzel. E, ama dediğimiz gibi e, efendim e, sizden olup olmadığına dönük, size karşı tutum ve davranış biçiminin hangi noktada olduğuna dönük bir uygulamayı yapay zekayı bahane ederek devreye sokarsak bu da ötekileştirme olur. Bu da sizin özel yaşamınıza müdahale olur. Her şeyi sistem kontrol ederse güzel. Ama buna müdahil olursa hükümet, bir siyasi parti, bu defa çok tehlikeli bir şey olduğu kanaatindeyim ben.
Şimdi FETÖ döneminde telefonlar dinleniliyordu.
Evet.
Dolayısıyla telefon dinlendikten sonra insanlara zarar veriliyordu. Gizli tanıklar vardı falan. Şimdi bu sistem başlarsa, sistem başlarsa yani birçok insan bu şekilde zarar görür mü sizce yani?
Ee, uygulama şekline bağlı. Şimdi örneğin sistem, yapay zeka.
Yapay zekaya, yapaya onu yükleme, yükleme maddelerini hükümet yükleyecek.
Siz şimdi şöyle, bu sistemi siz kuruyorsunuz. İnternet ağı gibi bir ağ bu.
Tamam.
Bu sisteme kameralardan, e, kredi kartlarından, sokaktaki yürüyüşünüzden, e, işte ödemediğiniz borçlarınızdan, cezalarınızdan veyahut da ödediğiniz kurallara uyma bir e, sizinle ilgili sistem bir kanaat oluşturuyor ve bunu bir nota dönüştürüyor. Bu çok kötü bir şey değil. Yani diyoruz ya, e, insanlar suç işleme eğiliminden vazgeçecek, hızla terk edecek.
Evet.
Bir de kontrol altında olacaksınız. İşlediğiniz suçun delilleri ortada olacak. Bu siz için fevkalade caydırıcı. Siz de istersiniz ki e, kredi notu, toplumsal kredi notu düşük bir insanla yolculuk etmeyeyim, alışveriş yapmayayım, e, aynı ortamda çok fazla bulunmayayım. Siz, böyle bir şey hakkınız sizin o zaman. Ama sizin notunuzu düşürmek için farklı eğilimleri de bu sistemin değerlendirmesinin içine sokarsanız bu kötü bir şey olur. Dedim ya, e, Türban takıyor mu, takmıyor mu? Camiye gidiyor mu, gitmiyor mu? Hangi siyasi partiye uğruyor? Efendim e, gibi böyle nerede, hangi meyhanede içiyor? Efendim bu gibi özel yaşamın, e, gerçekten özel yaşam diyoruz biz bunlara. Bunların değerlendirmesini sistem değil de insanlar sisteme müdahale ederek kontrol ederse çok tehlikeli bir şey. Çok tehlikeli.
Şimdi mecliste iktidarın milletvekilleri fazla.
Evet.
İstediği yasayı geçirirler.
Evet.
Dolayısıyla bir toplumu kontrol altına alamazsan yönetemezsin. Şimdi bugüne kadar yani çok telefon dinlendiğini biliyoruz. Bugüne kadar çok insanın yaşamı ele geçirilmiş bu sayede, dinlenerek ele geçirilmiştir. Eğer bu yazılım art niyetli olursa toplum için, eğer AK Parti de kendine yönelik yaparsa, kendi sempatizanlarını ortaya çıkarmak için yaparsa o zaman toplum için çok zararlı olacaktır.
Yani e, şöyle diyelim, birisi bir işe aday gösteriliyor, kredi notu düşük, yetmiyor oraya. Bu gider A partisinden bir referans mektubu götürürse, birileri de o kredi notuyla oynar, onu yükseltirse, yani bizim şu anda aklımızdan geçen en kötü senaryo. Bu olur mu? Olur. Şimdi sevgili kardeşim, bak dedin ki e, dinlemeler, efendim kayıtlar, gizli kayıtlar, hukuk nezdinde, hukuk nezdinde dinleme, sizi haber bilginiz olmadan sizi görüntüleme, bunlar mahkeme önünde delil değildir. Delil değildir. Ama şimdi yaşadığımız toplumda artık neyin delil olduğu, mahkemenin nasıl karar vereceği, efendim e, sizin hangi suçtan yargılanacağınız, ne kadar yatacağınız, hukuktan ziyade siyasi otoritenin kararlarına bağlandı. Bu bakımdan e, endişelerimiz bu yönde. Bu toplumsal kredi notunun uygulamaya geçmesi durumunda muhatap olacağımız şeylerin tehlikelerini söylüyoruz.
Evet.
Bu potansiyel bu iktidarda var mı? Var. Bu endişelerimiz bu yönde.
Yaptıkları da var. Biz konuyu başka yere çektik. Biraz avcılara gelelim.
Evet, çek. Evet.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Ben de yani dinlerken yeniden Türkiye kayıt altına alınıyor. Yeniden safları belirleme sistemidir bu.
Evet. Evet.
Hükümetin yaptığı şeylerle tabii sistemin bugünkü mevcut iktidarın yapmış olduğu Hukuk, hukukçuları da biliyoruz.
Kelimenin tam anlamıyla kayıt altına alınıyoruz. Evet.
Yani biz gazeteciyiz, her şey ortada. Zaten tartışılıyor. Dolayısıyla bana göre ülkenin hayrına olmayacaktır da yine hayırlı olsun. Efendim,
Bunu bir tek Çin uyguluyor. Dünyada ilgileniyor da cesaret edemiyorlar. Ama Türkiye'de bu cesur nereden, bu cesaret nereden biri birden ortaya çıktı bilmiyorum. Hemen toplumsal kredi notu geliyor diye bir e, açıklama, ardından altyapı çalışmaları. Yani bu kadar hızla buna karar verilmesini de çok doğru bulmuyorum.
yani kayıt altına almaktır. Başka bir şey değildir.
Evet, evet.
Onu hayırlı olsun. Efendim, e, yayınımızın sonuna yaklaştık ama biz avcılardayız. Biz avcıları konuşacaktık. Avcılar Belediyesi'ni konuşacaktık ama siz de bütün adaylık sürecini birkaç kelimeyle bize anlattınız.
Evet.
E, dolayısıyla yani bu avcılar e, denizi ve gölü olan bir ilçemiz. Dolayısıyla özellikle gölün etrafında bir raylı sistemin olmasıyla avcıların e, turizm gelirini, gelirini de artıracağıdır. Çok önemli. İkincisi e, burada üniversite var. Öğrenci akbile basıp Taksim'e gidiyor. Yani orada bir raylı sistemle avcıların ortasına gelmesi veya tünelle gelmesi veya çamaşır. Özellikle mesela ben öğrenciyim, benim çamaşırlarım Avcılar Belediyesi ücretsiz yıkarsa mutlaka o bahaneyle gelirim. Çamaşırımı veririm, bir daha bahaneyle gelir çamaşırımı alırım. Yani öğrenciyi bağlamak gibi ya çok önemli, kentin, insanın, esnafının kazanması gibi projeleriniz var mı? Biraz anlatalım. Yayın.
Şimdi projeler biraz işi uzatır da ben size avcıların ez, elzem olan sorunlarından bahsedeyim. Şimdi biliyorsunuz doksan dokuzdan beri avcılar depremle anılan bir kent haline geldi. Bu ne yaptı biliyor musunuz? Avcılara olan ilgiyi azalttı. Avcılardaki gayrimenkul fiyatlarını düşürdü. Avcılardaki yaşam kalitesi hakkında insanlarda olumsuz kanaat oluşturdu bu durum. Oysa ki doksan dokuzdan önce e, avcılar bir Osman Bey gibi, Osman Bey bilirsiniz, Nişantaşı'nı bilirsiniz.
Hı hı.
E, bu tür semtlere rakip olacak bir ilçeydi. Yani avcılarda oturmak bir ayrıcalıktı.
Evet.
Çünkü çok planlı, programlı bir ilçeydi. Yeni gelişen bir ilçe, yeni oluşan bir ilçe. doksan dokuzdan sonra bu depremle anılması avcıların e, maalesef o hızlı büyüme, hızlı yükselme trendini minimuma indirdi. Şimdi bunun e, en önemli çözümü kentsel dönüşüm. E, avcılar da, belediyemiz de bu konuyla ilgili hassas davranıyor. Bir takım katkı sunuyor. Büyükşehir de, hatta hükümet de, devletimiz de her kim ki kentsel dönüşüm için bir şeyler söylüyorsa, bir şeyler yapıyorsa bilesiniz ki avcıların en hayrına olan işi yapıyordur.
Biz de böyle bir nasip olur bu göreve gelirsek birinci e, projemiz kentsel dönüşümü bir an önce tamamlamak. Şöyle bir şey de var. Yani bütün konutların kentsel dönüşüme alınması hem ekonomik boyutu itibariyle hem zaman itibariyle uzun yıllara sarih bir olaydır. Onun için biz de bu konuda bütün hassasiyetimizi göstereceğiz. İkincisi, Yeşilkent'in e, imar durumunu biliyorsunuz. Kadir, evet, Kadir Topbaş da ben bu işi çözeceğim demişti.
Tam o, tam o soruyu soracaktım.
Bundan önceki belediye başkanlarımızın da gündeminden hiç düşmedi. Mesafe alındı mı? Evet, alındı. Mevcuda göre bir plan yapıldı ama henüz uygulanma aşamasında değildir. Yeşilkent ve Firuzköy imar bakımından birinci önceliğimiz olacak. Yani Firuzköy'ü bilir misiniz bilmiyorum.
Tahtakale.
E, muazzam bir turistik bölgedir. Muazzam bir yazlık sayfiye bir yerdir. E, ama Yeşilkent gibi orası da e, hak ettiği hizmete kavuşamadı. Hak ettiği konuma getirilemedi. Bunlar bizim önceliklerimiz olacaktır. E, şimdi Yeşilkent'in de gecekonduyla anılması çok yanlış bir şeydir. Şimdi gecekondunun tarifi şudur. Vatandaş gider hazine arazisine bir ev yapar. Bunu bir gece içinde yapar. Akşam yoktur, sabah vardır. Biz gecekondu, biz buna diyoruz. Şimdi Yeşilkent'in konumu böyle değil. Yeşilkent'te hiç kimse kendinin olmayan bir mülke tevessül etmemiş. Herkes kendi mülkü üzerine bir takım binalar yapmış, evler yapmış.
Evet.
Onu da niye yapmış? Siz de biliyorsunuz Küçükçekmece Gölü'nden faydalanmak için e, Yeşilkent e, Olimpiyat Köyü yapıldı. Bir gün ülkemizde olimpiyat sporları yapılırsa su sporları için Küçükçekmece Gölü'nden de faydalanmak için arazide boş, üzerinde yapılanma yok. Burası plan notlarında Olimpiyat Köyü olarak geçiyor. E şimdi özel mülkiyeti siz plan notunda Olimpiyat Köyü yaparsanız burayı istimlak etmeniz lazım. İstimlak edilmedi. İmara açılmadı. Hak sahipleri mağdur oldu.
Hmm.
Hak sahipleri de kaçak göçek burada yüz bin nüfusa ulaştı. Şimdi burada yol var, insan var, bina var, elektrik var, her su var, imar yok.
Okul var.
Şimdi şöyle bir şey de var. İmara açık olmayan yerlere belediyelerin hizmet götürmesi yasaktır.
Kanun.
Kanunen. Ama İSKİ'de gidiyor, belediyede gidiyor.
Doğalgaz gider.
Her şey, herkesin bir yasal statüsü var ama imar yok. Şimdi bunu tabi belediyeci olduğum için e, oraya yapılan hizmetlerin adı Yeşilkent'e değil, Avcılar Geneli diye bir hizmet adı altında yaparsınız ama onun yapıldığı yer Yeşilkent'tir.
Hı.
Yeşilkent'e şunu yaptım demek suç. E, bu bakımdan oranın bir an önce e, imara kavuşması lazım, uygulamaya geçilmesi lazım. Bu da hassasiyetlerimizden biri. E, bir de benim e, planlarımda uzun yıllar önce e, Avcılar Merkez Camii ve Kültür Merkezi'ni yıkıp, Nikah Sarayı'nı yıkıp yerine daha kullanılabilir, daha ihtiyaca cevap verir binalar yapmaktı. Merkez Camii yapıldı.
Hı hı.
E, kültür merkezini ben yeterli bulmuyorum. Arazisi vardır, yeterli yeri vardır. Ben avcılara yakışır bir kültür merkezi vaat ediyorum, taahhüt ediyorum. Herkesin istifa, gencinden yaşlısına, bayanından erkeğine, herkesin e, uğrayacağı, herkesin bir şekilde yolunun kültür merkezinden geçeceği nitelikte bir kültür merkezi vaat ediyorum.
Evet efendim, yayınımızın sonuna geldik.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel konular işledik. Çok soru sormayacağım çünkü izleyicilerimiz de görüyor ki avcıların bütün sorunlarını biliyorsunuz. Bu sorunların çözüm noktalarını da biliyorsunuz. Özellikle imarsızlık nedeniyle oradaki e, zorluk çeken insanları da biliyorsunuz.
Mağduriyeti de, evet.
Dolayısıyla inşallah seçilirsiniz. Hiç kimse